Bağır baba.
Hazır hissediyorum.
<laughs> Burada kızıl bıldırcın yumurtası var. Onu buldum.
Kapanmış.
Arkadaşım. Duy. Bir dakika bir dakika. Arkadan ne diyorlar?
Arkadan ne diyorlar öyle ya? Ne var?
O değil ulan, baba arkadan bir şey söylüyor.
Ha, alo?
Buldum buldum. Kırmızı bıldırcın yumurtası buldum burada.
Adam iki yüz elli metre yukarıda, ben adamın sesini duymuyorum. Hala kadını bekliyorum.
Arkadaşım duyuyorsun. Ana kırmızı bıldırcın nerede?
Ana, kırmızı bıldırcın nerede?
Nerede?
Ne bileyim ben.
<laughs> Arkadaşım. O adamın olduğu yeri biliyorsun sen.
Frenk üzüm.
Kadına söyle şimdi.
Hanımefendi, büyük ihtimalle nerede olduğunuzu tahmin ettim.
Neredeyiz?
Söylemem, sürpriz. Ne bileyim oğlum ben neredeler?
Evet koş geliyorsun oraya. Çabuk gel.
Hemen hemen geliyorum. Sakın e, kendisi yaralı mı kocanızın?
Ney mi?
Yaralı mı?
Yo değil.
Nereden biliyorsun? iki yüz elli metre uzakta. Belki adamın kalbi kırık. Adama ne yaptın sen? Kadın kısmı.
Ben bir şey
Arkadaşım saçmalama yürü gel. Evet geliyorsun.
Toplumsal bir olay haline getir.
Senin gelmen on iki saat sürmüş. Baba on iki saat olmuş, parmak ucuyla tutuyorsun. Evet on iki saat geçmiş ve gelmişsin.
İki dakika.
İşte evet aileyle tanış ve olaylara başla.
Yenge ne haber? Selametle. İki dakika uzanacağım, çok yoruldum.
Arkadaşım hayır.
Ha? on iki saat.
Hayır. Geldin hemen kadınla tanış, durumu sor. Adam nasıl çıktı, ne oldu?
Merhabalar, evli misiniz?
Evliyim kocam.
Ha öyle mi? Uzakta olduğu için göremedim. Şimdi efendim e, hanımefendi sakin olun lütfen, sakin olun delikanlı. Sen anneni e, ne yapacaksın burada? Teskin edeceksin değil mi yavrum? E, heyecanlanmayacak. Yanlış mı? Teskin.
Ne demek?
Teskin etmek, sakinleştirmek. Onun suyuna gidip abuk subuk kadın hareketleri yapmamasını sağlamak. Beyefendiciğim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, kendini kaybetmiş çünkü öğlen on ikide bağırıyorum, iyi akşamlar diyor. Şu an çok sıkıntılı bir durumdayız. Beyefendi e, hiç korkmayın, yapacak bir şey yok. Ölümlü dünya, böyle düşmeye çalışın. Çünkü ilk etapta yüzü çarptım çok acır. Yani böyle bir şey yapın işte. Böyle dua eder gibi.
Arkadaşım
Böyle mi?
Böyle bu...
adamı kurtarman lazım.
Evet kurtarıyorum, bütün sıkıntılardan kurtaracağım.
Şimdi evet çık iki basamak yukarı çık. Ben adama çıkıyorum, siz burada durun da aileyi önce sakinleştir. Sana güvenmelerini sağla. Sarıl ona. Kadın, çocuk sarılın, sarılın. Kurtar bir babamızı diye, evet.
Kurtar babamı.
Şöyle biraz gelelim ki merdivenden korkacak bir şey yok.
Sarıl, kurtar babamı de sarıl.
Babamı kurtar artık.
Kocamı kurtar.
Ağlayarak sarıl.
İsterseniz önce çocuktan kurtulalım. Belki adam o yüzden çıktı tepeye.
Onun boğazı yüzünden.
Yani bir sürü aile çocuk sebebinden bu hallere geliyor. Şimdi birbirinize sahip çıkacaksınız, metin olacaksınız. Ben biraz yukarı çıkacağım. Beyefendinin durumuna bakıp nasıl teçhizata, teçhizatı biliyorsun herhalde değil mi? O artık teskin, teçhizat, velev ki, bundan mukaddem.
Çocuk, çocuk de ki amca babamı kurtar diye kulağına bağır.
Alt çanağına ne?
Kulağına bağır, bağır.
Bana mı?
Evet.
Niye? Yanındayım.
Olsun. Çocuk heyecandan devamlı bağırıyor.
Ruh hastası bana acı çektirmeye çalışıyor ya.
Bağır.
Amca babamı kurtar.
Siz de buradan gördünüz mü dediklerini?
Çık, çık yukarı. Yavaş yavaş çıkıyorsun. Evet, çıkıyorsun.
Hanımefendi eşinize bakın lütfen. Hocam sen atla ya. Arkandan çok olaylar döndü burada. Atla.
Arkadaşım çık şimdi adama seslen. Beni görüyor musun?
Evet önündeyim.
Hayır. Biraz aşağı in. Adamın tam bacaklarının oraya in. Ama şeydeymiş gibi. Adam sen bir yukarı çık.
Ama şimdi beni kurtarın işte ya.
Bir yukarı çık sen.
Kim?
Bir, bir yukarı çık. Evet evet sen bir yukarı çık.
O orası sakat o. İyi, iyi misin abi orada? He?
Evet arkadaşım.
Ayarlarım mı?
Sen de oradasın. Şimdi adamın kafanı adama yasla.
Şimdi buradan aşağı düşmen sıkıntı değil. İki ayağın aynı anda kayması sıkıntı. Ben aşağı hep düşüyorum. Tamam. O, o sende tabii. İyi ki sende. Bana ne?
Evet arkadaşım. Adamın bacağına yapış. Yapış bacağına. Yapış. Lan yapışsana.
Artık ben de ailedenim.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür.
Müdür. Bir sorun olacak yalnız.